Paydalarda 2 ve 3 sayıları var. 6 ile genişleterek paydalardan kurtulabiliriz. Buraya 6'ya yazıyoruz. 6 ile çarptık. Burayı da 6 ile çarptık. Yine burayı 6 ile çarpıyoruz. Sağ tarafı da 6 ile çarptık. Açtığımız zaman 6 ile paydalar sadeleşecek. 3a artı 2 eşittir 6b bulunacak. Bunu sol tarafı, bunu sağ tarafa atarsak 3a eksi 6b eşittir eksi 2 çıkar. Yine bunu dağıttığımız zaman 6 ile 3 sadeleşeceği için 2b artı 12 eşittir 6a eksi 6b olacaktır. Sayıyı sağ tarafa, harfleri sol tarafa atacak olursak 6a'yı başa yazarsak burası eksi 6a yaptı. Eksi 6b sol tarafa geçince artı oldu. 2 de burada var, 8. Artı 8b diyoruz. 12 diğer tarafa eksi geçti. Burası da eksi 12 oldu. Şimdi a'ları yok edelim buradan. 2 ile genişletiyorum bu sefer de eksi 6 ile gitsin diye. Burayı da 2 ile genişletiyoruz. 2 çarpı 3a 6a yaptı. Eksi 6a ile gitti. 2 ile genişlettik. Eksi 12b yaptı. Eksi 12b artı 8b dediğimiz zaman eksi 4b çıkacak. 2 çarpı eksi 2 eksi 4'tür. Eksi 12'yi de üzerine ilave edersek burası da eksi 16 yapacaktır. Her iki tarafı eksi 4'e böldüğümüz zaman b değerini buradan 4 olarak buluruz. Doğru cevabımız A'dır.